Merhabalar, OktoStore YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine Serkan Bey'leyiz.
Evet, üçüncü geleneksel.
Nasıl alıştınız artık bayağı, kamera sizi böyle rahat.
<laughs> Evet, rahat. Ama arayı daha sık tutarsak abi daha iyi entegre olabilir.
<laughs> Okey.
Yani daha sık çekersek.
Bence iyi gidiyoruz ama.
Evet. İlk iki serideki hatalar için kusura bakmayın. <laughs> İyileşeceğiz, iyileştireceğiz.
Öğreniyoruz.
Aynen öğreniyorsun.
Hayat böyle.
Aynen.
Hayat bize her gün sürekli bir şey öğrettiği için burada da öğrenmeye devam ediyoruz.
Aynen başkanım öyle. Bugün neden bahsediyoruz Serhat?
Bugün aslında sizin yolculuk var ya, ondan birazcık fuarlardan bahsetmek istiyorum.
Evet. Hı hı.
Akabinde gelecek sorularım var ama oraya girmeden abi şu arkadaşı bir ya da bir saattir burada dokunmak istiyorum.
Hı hı.
<laughs> Şunu bir gönderme yapmak istedim.
Bu ne diye mi soruyoruz?
<laughs>
Tamam. Bu Blackmagic Design DaVinci Resolve Speed Editor klavyemiz. Kurgu klavyemiz.
Güzel.
Müthiş bir ASM.
Evet.
Evet. <laughs> Doğru söyledim değil mi? Ses muazzam. Bu kampanyalı bir ürün bu arada. Bu kampanya da bize özel olabilir, olmayabilir ama şimdi şöyle bir şey var. Resolve hem fiyat hem performans hem işte kullanım kolaylığı açısından gerçekten çok bayağı bir yol kat etti. Ve önümüzdeki 10 yılın aslında bence domine edecek non-linear editing yazılımı. Bir önceki programda da bir atıfta bulunmuştun aslında, Adobe demiştin, şey demiştin.
Evet. Evet.
Ya Adobe tabii bir başka bir Creative Cloud, başka bir platform. Yani Photoshop böyle başka alanları da var ama video tarafında zaten dünyanın en iyi renk düzenleme yazılımı iken bu da kurgu kısmını ekledi.
Tabii. Evet. Aynen öyle.
Ondan sonra efekt kısmını ekledi, ses kısmını ekledi. Aslında burada da amacı tek bir platformda bunu convert etmeden tek bir yerden çıkış sağlamakta. Ama biz yazılım almaya alışık bir millet değiliz. Yani <laughs> iyi de olsa fiyatı.
Adam bizi yakalamış.
Evet.
Adam bizi
Dolayısıyla biz yani aşağı yukarı bir yıldır bu ürünle ilgili sürekli kampanya talebinde bulunuyoruz. Ara ara da oluyor. Nereye geleceğim? Resolve tek başına satılan bir yazılım. Aynı zamanda birkaç fiziksel ürünle beraber de kutunun içerisinde dahil geliyor. Yani kameranın içinde geliyor, sinema kamerası serisinde. Speed Editor'da geliyor. Mini ve mikro panellerin içinde geliyor. Bir tane büyük bir panelimiz var. Onda da geliyor da orada çok dert eder bir seviyede değil. O ürün böyle 30 küsür bin dolar olunca kimse sormuyor yazılımı.
ara ara kimse sonra.
Şimdi bizim talebimiz de şu oldu firma. Yani biz fiziksel bir şey almayı daha çok seviyoruz.
<laughs> Dokunacağız abi biz.
Dolayısıyla burada da aradaki fiyat farkı çok açık yani. Biz aslında biraz böyle çok adetli alıp Blackmagic'ten de bu konuda destek isteyip şey yapıyoruz. Böyle 50'li 100'lü siparişleri getirip yazılım okey bir fiyat ama bu editör de bir fiyat şeklinde iki fiyatımız var.
Hı hı. Hı hı.
Ve o fiyat yurt dışında çok yakın, çok güzel bir fiyat. O yüzden çok güzel satışlar ve sonuçlar alıyoruz. Keyifli bir alet bu. Yani kat sayfasında, kurgu sayfasında çalışıyor. Çok hızlandırıyor işi. Tray var.
Hı hı.
Dediğim gibi buton sesleri muazzam.
Sesler çok güzel. Tık tık tık.
Şarjlı. Ondan sonra iPad'le de Resolve çalıştırabiliyorsun.
Onunla beraber de çalışabiliyor.
O zaman şunu da ekleyeceğim.
Güzel oldu değindin.
Şimdi şöyle değindim çünkü bununla ilgili benim göndermem var. Şimdi ilk başta fuarları konuşacağız.
Evet.
İkinci kısımda da aslında webinarları konuşmak istiyorum.
Hı hı.
Webinarların ürünü olacak aslında bu. Oraya birazdan geleceğim.
Evet.
Burayı kapatıyorum. Hadi fuardan girelim, başlayalım.
Olur.
Ne yapıyoruz fuarlar?
Şimdi fuar.
Fuarların eski ilgisi var mı? Onu sorayım ben sana. Siz rutindeki sizin alışkanlığınız ne?
Hı hı.
Dünyadaki popüler fuarlara gidiyor musunuz?
Hı hı.
Geçtiğimiz yıllarda ne oldu? Önümüzdeki dönemde ne yapacaksınız? O fuarlara gitme beklentiniz nedir?
Anladım. Anladım.
Bunu yanıtlarsan bir oradan girelim.
Ya fuara gitme tarafı ne yazık ki bizde opsiyonel değil. Gitmek durumundayız. Yani markalarla tekrar yüz yüze görüşmek hala üretici seviyesinde önemli bir şey. Ama fuarların tabii biçimi değişiyor. Yani eskiden son kullanıcıların katıldığı, gördükleri, ürünleri elde ettikleri yerken artık mesela bizim mağazamızda olduğu gibi başka mağazalarda ürünler zaten denenip gösterilebiliyor.
Evet.
Ürünlerin lansmanları fuarlara saklanırdı. Artık fuarlarda değil, YouTube'da ya da işte sosyal medyada canlı yayınlarla lansmanlar yapıyor.
Evet. Canlı yayınlarla, evet.
Fuar dolayısıyla daha çok üretici ve satıcıların buluştuğu, bir de bazı teknolojilerin gösterildiği yerler. Yani bu mesela Virtual Production platformunun kurulduğu, çünkü her yerde yok. Adam oraya bir stand kuruyor, çözümünü orada gösteriyor.
Evet.
Oralarda lazım. Geçen sene oluyor tabii teorik olarak ama aşağı yukarı 7-8 ay önce işte İlker Hoca'yla <laughs> beraber IBC'de Amsterdam'da fuara gittik beraber.
Evet. Amsterdam'da değil mi?
Orada çok güzel vloglar çıkardık. Güzel oldu, çok keyifli oldu. Bu sene de umarım anlaşacağız kendisiyle hocam, gideceğiz değil mi? <laughs> Gideriz. İki tane aslında çok büyük fuar var sektörün. Bir tanesi Vegas'ta yapılıyor. Nisan ayında Amerika'da.
Hı hı.
Diğeri de IBC isimli olan fuarda Hollanda'da, Amsterdam'da yapılıyor. Biz de işte oralara gidiyoruz.
Hı hı.
Marka işbirliklerini konuşuyoruz. Böyle işte yayınlar yapıyoruz.
Evet.
Bizi bunu aslında yıllar önce de Sinan'la yapıyorduk. Güzel de oluyor. Dolayısıyla fuarlar var olmaya devam edecek ama konsept değişti.
Hı hı hı.
Fotoğrafçılık fuarı vardı mesela.
Evet.
O mesela yok oldu, bitti.
Hı hı.
Ama video tarafındaki fuar devam ediyor. Biraz fotoğraf da oraya katılıyor.
Aynen öyle.
Bu şekilde gidiyor efendim.
Hatta şunu söyleyeceğim. 2 hafta önce siz Antalya'daydınız. Bir etkinlikteydiniz.
Hı hı. Evet.
O da aslında düğün fotoğrafçılarıyla özelinde aslında bir şeydi. Hem fotoğraf hem video ve bütün aslında monitöründen kurgu ekipmanına, DaVinci'sine kadar her şeyini anlattığınız bir yerde.
Evet. Video. Evet.
İşte o dediğin küçük fuarlar aslında artık Türkiye'de de böyle şehir şehir böyle gezen etkinliklere dönüyor.
Tabii. Ya o tarz etkinliklerin benzerlerini bizim düzenlediğimiz etkinlikler de vardı. Yani sağ olsun bütün markalar o etkinliklere katılıyorlar.
İzmir'e gelmiştik.
İzmir'deki çok güzeldi.
İzmir'de vardı.
Evet, İstanbul'da da yaptık.
Burada da yapmıştık.
Gene
Bağcılar'da bir yerlerde yapmıştık değil mi? Evet.
devamı bir ev tabii enerji gerektiriyor dönemsel olarak.
Ama onların devamı gerekiyor. Yani yapılmazsa biz gene yaparız diyoruz aslında.
Evet.
Onu üstleniriz. Şimdi gene konuşulan birkaç fuar var.
Hı hı.
Yani bu tarz şeyler yapıldığı zaman tabii biz de yerimizi alıyoruz orada.
Fuarlardan yani şimdi Vegas'a gideceksiniz. O taraftaki bir önceki bölümlerde konuşmuştuk trendleri vesaireleri bulmak istiyorsunuz.
Hı hı.
Bu fuarlarda yeni marka işbirliklerini de yakalayabiliyor musunuz? Markalarla olan ilişki nasıl ilerliyor? Şimdi az önce sen şey dedin ya, insanlar hala yüz yüze görüşmeyi istiyor.
Hı hı. Tabii.
Ne kadar online olsak da onun yani özellikle o B2B dediğimiz taraf, hani online'dan bir şey alırsın ama online'dan bir işi başlatmakla bir el sıkışıp başlatmak çok farklı.
Hı hı. Tabii.
Oranın muhtemelen doğası daha B2B mi yoksa daha tüketiciye de odaklı bir fuar mı?
Yok, orada yani son evrim geçirdiği hali bence daha B2B. Yani tabii orada release olmamış ürünleri de görebiliyorsun.
Evet. Hı hı.
Yeni doğan bebek firmalar var. Biz mesela 2017 gittiğimizde daha Zhiyun markası mesela daha yeni çıkıyordu orada.
Hı hı.
O firmaları tanışma şansın oluyor. Öğreniyorsun şeyleri, kimler var arkasında, planını, vizyonunu konuşabiliyorsun.
Tabii ki.
O anlamda değerli. Onun dışında Future Zone dedikleri yerler var. Yani gelişen sektörler, gelişmekte, yani geleceğin alanları.
Hı hı.
Bunlarla ilgili de sen aslında ilgini çeken, bölgesel olarak sana uyumlu olduğunu düşündüğün yerlerle ilgili aslında düşünmeye başlıyorsun, dönüyorsun, şey yapıyorsun.
Evet.
Şimdi oradaki kontağın şöyle bir faydası oluyor. Sen kendini tanıtma şansın oluyor aslında. Her ne kadar bugün LinkedIn'den de şirketini tanıtabiliyor olsan da birebir temasın şeyi var.
Hı hı.
Doğru kontağı orada çözme şansın oluyor.
Kesinlikle.
Bu anlamda Hollanda'daki fuar daha tabii etkili. Onlar biraz daha bizim bölgemiz. Yani bize bakan bölge.
Tabii.
Amerika kıtasında o kısmın adamları var aslında Amerika'da ama yine de şey.
Zaten biraz daha gitsen öteki taraftan varacaksın.
Tabii bizim mesela bu sene Fergiliş gidiyor olmamızın sebebi Amerikalı bir firmayla çalışmaya başlayacağız. Başladık aslında. Onlar işte yani hem şeylerini, tesislerini gezeceğiz. Bir Data Color diye bir firmayla çalışmaya başladık.
Hı hı.
Distribütörlük anlaşması yaptık.
Birazdan onu soracaktım zaten.
Onlar da işte Amerikalı, bir gidelim görelim. <laughs> Sağlamlar mı bakayım yani.
<laughs> Ne yapıyorsunuz siz oğlum burada?
Biz alıyoruz da bakalım ya yarın varlar. <laughs> Yok, o baya baya şeyli bir firma.
Derin bir şey. Ne yapıyor?
Kuvvetli derin.
Özünde ne yapıyor Data Color?
Aslında renk konusunda uzman bir firma. Renk ölçüm yani işte X-Rite'ın bir iki X-Rite var, Datacolor var.
Hı hı.
Üçüncü bir markada yok. Color chartları bizim video çekiminde kullandığımız o ürünleri var. Kalibrasyon ürünleri var.
Hı hı.
Onun dışında tekstil ve farklı segmentlerde
Kalibrasyon ürününü açmanı rica edeceğim. Tam olarak ne işe yarıyor? Ne yapıyor?
hem monitör kalibrasyon ürünleri, monitörümüzün referans değere olan uzaklığını gidermemiz için aslında kullandığımız ölçüm cihazı, yani bir sensör aslında o.
Hı hı.
Monitörler kullanıma bağlı olarak zamanla kalibrasyon değerleri kayıyor. Kendi değerleri kayıyor. Biz onu tekrar kalibre edip ulaşabileceği en optimum hale çekmeye çalışıyoruz.
Evet.
Hali hazırda gelen kalibre mesela monitörlerimiz var BenQ'da.
Hı hı.
Aşağı yukarı 1-1,5 yıl sonra ölçümleme için bile bir kalibrasyon cihazına ihtiyaç var.
Kesinlikle öyle.
Yani bir sensör o. Ben ne kadar referanstan uzağım diye bakmak için lazım. Bu güzel bir marka. Onunla çalışmaya başladık. Şimdi yeni birkaç ürünü var. Aslında onu da görmeye gidiyoruz aynı zamanda. Eskiden pozometre ve color metre olarak kullandığımız cihazların yerine geçecek bir dijital bir ürün geliyor.
Evet.
Yani telefonla entegre çalışabilen. O mesela heyecan verici bir şey. Mesela böyle bir bağlantıyı daha pekiştirmek için ya da kendimizi anlatmak için böyle gitmekte fayda oluyor.
Tabii ki.
Her ne kadar birçok firma genç olsa da patronlar <laughs> amcalar seviyesinde.
Kart vizitini buyurun efendim. <laughs>
O yani Japon başka çalışıyor, Çinli başka çalışıyor, Amerika başka.
Zaten şimdi onlara reklam göstermeye çalışsan 65 üstünü pek hedefleyemiyorsun.
Tabii.
<laughs> Neyse, iyi olmuş.
Ya onun dışında işte faydalı oluyor yani. Her türlü ben bir fuara katılıp da ya niye geldim buraya dediğim hiç olmadı.
Özellikle şeyde şunu fark ettik. Yani bir ara yani pandeminin belki bir o post pandemi sonrasındaki süreçle alakalı olarak şey çok güzel oluyor mesela.
Hı hı,
Öncesinde böyle herkes event yapıyordu, etkinlik yapıyordu, oradaydı, buradaydı, fuardaydık. Bir ara bıkmıştık ya.
hı hı.
Pandemi bunları resetledi abi.
Evet.
Ve şu an bir yere gittiğinde herkesin aslında bir heyecanı var ve şunu çok net fark ediyorum. Pek çok firma bayileriyle ya da işte tüketiciyle artık bir araya gelmek için o kadar büyük olmasa bile kendi eventler yapıyor ama eventler yani offline bir arada olmalarının sayısının gitgide arttığını görüyorum.
Tabii.
İşe yarıyor çünkü.
Evet şeyde ya bu tabii düşen bir şeyden sonra tekrar böyle kalkış, ilk kalkışta kolay değil yani hala kaygılar olan şeyler vardı ilk fuarlarda.
Evet.
Geçen sene bile vardı vize alamayan ülkeler.
Evet.
Yani vizeler çok geç çıkıyor. Katılım zor. Biraz da böyle zor olunca da daha cazip de oluyor olabilir insanlar. <laughs> O geliyor da olabilir.
Ya şimdi Amerika dediğin hani yani Avrupa'nın bize vize vermemesini geçiyorum ama Amerika için zaten o bir süreç yani Amerika'dan vize almak <laughs> yani.
Tabii. Verdi mi de veriyor ama bir <laughs> o yılı.
Yok yok, şey için söyledim. Yani ben bile başvurduğumda işte şirketi orada açmak için Mart'ta evet.
Senin şirketin var değil mi orada?
Mart'ta Temmuz sonu Ankara'ya verdi. İstanbul'a 11 ay sonrasına veriyordu. Yani ben 25'e katılırım mesela bu ara <laughs> gibi yani, anladın mı?
Güzel.
Dolayısıyla da evet, bir de öyle sıkıntısı var ama dediğin gibi değiyor. Başka bir yerden devam edeceğim.
Tabii ki.
Bu webinarlar, buradaki workshoplara da biraz değinmek istiyorum. Az önce mesela DaVinci ile ilgili konuştuk. Benim aklımda bize özellikle sizin Okto'nun Instagram kanalından gelen sorularda da onlar çok var. Hem bu Adobe ile DaVinci'nin böyle bir fiyat rekabeti, fiyat rekabeti değil aslında ama pazar durumundan kaynaklı onun bir öne çıkması.
Hı hı.
İşte bir monitörün, bir Blackmagic'in, ondan sonra belki bir depolama çözümünün burada anlatacağımız canlı yayınlar olabilir. Belki workshoplar düzenleyebiliriz.
Olabilir.
Benim bildiğim kadarıyla siz burada Edelkrone'un Bakım günlerini yapıyordunuz.
Evet.
Onlar gelecek mi? Birazcık da o konuyu anlatabilirsin istersen.
Gelecek. Biz mesela bakım günleri süreci genelde yeni ürün lansmanı olduğu zaman, yani hem yeni ürünleri görelim hem de mevcut ürünlerimizi bakımını yapalım dediğimiz döneme denk geliyor. Mesela Tripod X diye bir ürünümüz var Edelkrone'da. Onu lansman, evet, yükseliyor.
Farklı zeminlerden kendini kalibre edip düzeliyor, düzeltiyordu.
Gene çılgın bir ürün. Onun mesela hem gösterimi hem de gene bakım günleri gibi bir şey planlıyoruz. Tahmin ediyorum onu Nisan sonunda yapacağız. Onun haricinde biraz şey gezmek istiyorum, stüdyo gezmek istiyorum, post stüdyoları. Dolayısıyla bu webinarı böyle bir ortamda yapmak olabilir.
Evet.
Mesela yeni sattığımız bir referans monitörümüz var, büyük, işte Netflix standardında. O postta mesela gösteririz. Yani hem bir webinar hem de bir post nasıl oluyor, aslında butik bir post nasıl oluyor onu göstermek için faydalı olur.
Evet. Aynen öyle.
Pandemi döneminde en çok çalıştığımız taraf aslında Resolve. Yani düzenli yayınlar yaptık, yeni güncellemeleri şey yaptık. Bir aşağı yukarı herhalde bir seneye yakındır biraz sakiniz. Ama burada online tarafta sakiniz. Offline tarafta bir akademi gibi bir çalışma var.
Evet.
Aşağıda bilen insan sayısının arttığı ve onlar zaten çevrelerine aslında bunu bulaştırıyorlar. Çünkü düşük konfigürasyonda çalışabiliyor makine, yazılım.
Tabii.
Bu fiyatı gene uygun, ömür boyu bir lisans ve bir sürü güzel şey vaat ediyor. Dolayısıyla bu Blackmagic Resolve, DaVinci Resolve'un kartopu yuvarlanma etkisi artık başladı. Yani biz o ilk baştaki aslında yayınları yoğun bir biçimde bunu yaratmak için aslında uğraşmıştık. Şimdi o kendi kendine aslında böyle bir yuvarlana yuvarlana büyüyor. Niye bununla uğraşıyoruz? Aslında ticari anlamda bizim için çok anlamlı bir ürün değil yani. Bir kere satıyoruz.
Evet.
Çok pahalı bir ürün değil. Bir şey kazanamıyoruz ama bu ülkeye uygun bir şey. Yani <laughs> biraz da dram oldu ama <laughs> abi bize böyle şeyler lazım yani. Yani bizim işte kazandığımız paraya göre ülke olarak bu işten ya bu artık çok para vermemiz gereken bir şey diye düşünüyorum yazılımın.
Evet. Bir de
Dolayısıyla ulaşılabilir olması bizi mutlu ediyor. Başka bir şey yok yani.
burada aslında sizin gene en çok yaptığınız şeylerden birisi o ekosistemi kurmak. Benim aslında burada yapmak istediğim o workshoplardan birisi de hani görüntü çözümüyle beraber işte DaVinci Resolve'un olması, Color Checker'ın, data color'ın olması, atıyorum bir tane yüklü büyük bir dosyanın aktarım hızının olması, işte bunun gerekirse o adaptörleriyle beraber bu sürece dahil olduğu bir ekosistemin aslında anlatılması geliyor.
Hı hı. Tabii. Hı hı. Tabii. Aynen. Aslında bu giriş oluyor. Yani anladım ne demek istediğini. Şimdi ben renk yapacağım diye lisans almak için arayan insana biz neye bakıyorsun diyoruz yani ekran ve monitör olarak.
Hı hı. Hı hı. Evet.
O işte bir klasik bir monitöre bakıyorsa almaması daha iyi.
Ama
Onu iyileştirmesi gerektiğini anlıyor.
Sonra DaVinci'yi böyle full force kullanmak için kullanması gereken bir output kart var. Onu alması gerektiğini anlıyor. Ama bunlar sürece yayılı ve işi iyileştiren, performansı iyileştiren şeyler.
Evet.
Ondan sonra programla yüksek çözünürlükte ham malzemeyle çalışmak istiyorsa bir SSD'sinin olması gerektiği, iş alıyor, işler gene ham işler oluyor, bir storage sistemi kurması gerektiği.
Aynen öyle.
Böyle böyle aslında o masa tamamlanıyor. O zaman zaten aslında bizim için anlamlı bir şey çıkmış oluyor.
Evet.
O zaman biz de kendimiz bir şeyler öğrenmiş ve karşı tarafa bir şeyler eklemiş oluyoruz şey olarak.
Hı hı.
Ticari anlamda da bir şey çıkıyor ortaya.
Zaten aslında şey, hani sizin o hedef kitleniz ya da müşterileriniz aslında dediğin gibi bu işten para kazanan insanlar olduğu için yani bu bir yatırım ama bu yatırımın nedeni zaten bu işten para kazanılması ve bütün o cihazların birbiriyle uyumlu olarak çalışabilmesini sağlanması.
Evet. Tabii.
O yüzden o workshop kısımları dediğin gibi önemli.
Evet. Bu arada ben mikrofonu taktım mı o kadar ufak ki yani acaba takmadım.
Yok, ben geri.
<laughs> Daha da bir tedirgin oluyorum ben. Ben konuşuyorum da acaba ses nerede? <laughs> Harika bir şey bu ya.
Şimdi benim aklımdaki sorular bunlardı. Üçüncü bölümü, yani en azından bu bölümü şey olarak konuşmak istedim. Fuarlar, workshoplar, webinarlar.
Hı hı.
Muhtemelen ya bunun önüne arkasına aslında siz fuara gideceksiniz.
Evet.
Fuarda bir sürü içerik üreteceksiniz. Onlar buraya gelecek.
Geleceğiz.
Sonrasında da oturup bir daha konuşuruz. Bakalım ne yapacağız, ne edeceğiz diye.
Aslında bir böyle bir hands-on day, yani bir deneyim günü yapmak istiyoruz. Bunu fuardan önce planladık ama sonra belki fuarda enteresan bir iki bir şey daha gelir. Onları da ekleriz diye şey yaptık. Aslında şu an gündemde yeni lensler var. İşte kameralar var. Geçen bölümde bahsettiğim işte Sony'den çıkan var, Ronin 4D var. Farklı farklı ürünler var. Yani bir community'yi çağırdığımız zaman, böyle biz bir gün yapıyoruz dediğimiz zaman gerçekten ilgi çeken ürünler var şu an yapılabilecek.
Evet.
Muhtemelen işte Ramazan bayramından sonraki Kurban Bayramı, ikisinin ortasında bir yerde buna güzel bir yer yapılır.
Mayıs'ta bir yer daha güzel.
Güzel bir şey etkinlik yaparız.
Şeyi soralım burada eklemek için.
Tabii. Görmek istenilen yeni ürünler, yapılması istenen şeyler varsa seve seve bu arada dinlemeye hazırız.
Tamam. Tamam. Tamam, okey. Şeyi sorayım burada. Onunla ardından da bitirelim. Hani bu bizim yapmak istediğimiz etkinlikle ilgili sorularınız varsa şimdiden hani şunu da eklerseniz vesaire gibi olur. Hani iyi olur gibi yorumlarınız varsa yazın mutlaka. Onları da değerlendiririz. Çünkü önümüzde zaman var.
Hı hı.
Onu da planlamak için bize bir fırsat doğar.
Tabii ki. Aynen.
Bence bu bölüm yeter bu kadar.
Bence de tatlı oldu.
Tamam.
Giderek rahatlıyoruz bu arada.
Evet.
Umarım çok geyik yapmıyoruz.
<laughs> Olacak o kadar.
<laughs> Olur o kadar değil mi?
Bir sonraki bölümde görüşürüz.
Hoşça kalın.
Sorularınız varsa iletmeyi unutmayın. Hoşça kalın.